Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Niyetin kalp ile yapılması esastır. Yani dil ile yapılması şart değildir. Ancak dil ile ikrar edilmesi daha faziletlidir, müstehaptır. Kişi kalbinden geçen ile dilinden söylediği farklı olur da karışır ise kalbinden geçen esas alınır. Malikilere göre dil ile söylenmemesi caizdir, hem de daha iyidir. Hanefilere göre farz, vitir, adak ve bayram namazları için niyette belirleme şarttır. Yani kişi şu namazı kılacağım diye belirlemelidir. Mesela kişi hangi vakitte olduğunu bildiği halde bu vaktin farz namazını kılmaya demesi yeterlidir. Cuma namazı için bu vaktin namazı denilemez. Çünkü cuma namazı vakit namazı değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.